Ses.
Kanka.
Kanka.
Atsana.
Lan bu niye dört kişiyiz?
Atsana,
İki kişilik
Let's fight together.
buz diyarını atsana.
girmedik mi?
Let's
Buz diyarını atsana.
Kanka bana ver.
Kanka kanka kanka. Hayır.
Kanka. Ya.
Setime bak be.
Bana kostümünü atsana.
Yaktı yarımı.
Bana kost bana kostümünü atsana. Ya.
Oh be.
F'ye bassaydım alıyordum he, söyleyeyim.
Ayaz Gaming. Kanka. Oha Ayaz Gaming. Abi. Abi sesim geliyor mu?
Ne? Ayaz Gaming mi?
Ayaz Gaming var oğlum.
Hani lan?
Aa.
Hani lan? Yok lan, gerçek bu.
Oğlum Ayaz Gaming var lan. Abi.
Oha. Sahte değil. Gerçek bu.
Kardeşim. Sesim geliyor mu?
Abi Ayaz Gaming abi.
Kardeşim sesim geliyor mu?
Abi sen Ayaz Gaming misin?
Evet kardeşim.
Geliyor geliyor abi.
Canlı yayındayız şu an.
Abi sesim geliyor mu?
Ya.
Geliyor geliyor kardeşim.
Fezo konuşuyor. Dört, dört numara konuşuyor ya.
<laughs> Ya oğlum. Bırakın Ayaz Gaming'i ve oyuna bakın be kardeşim.
İlk başta gör. Royal Pass dileniyor.
Tamam kardeşim, keseyim mi senin için?
Oha oğlum bu ne?
Ayaz Gaming'i bıçaklayacağım senin için.
Oğlum maça bak. İlk önce M Y Z X geldi, duvar geldi, bir de Ayaz Gaming geldi.
Kardeşim bizde komutan Logar var.
Sasuke de geldi.
Hayır.
Oğlum bu ne, maça bak. Maç kesin bina.
Sasuke geldi. Hayır.
Bu ne yapıyor?
Lan
Maç kesin bina.
Bizden önce inecek.
şu alttaki Ayaz Gaming mi?
Şuraya inelim.
Şu alttaki Ayaz Gaming mi?
Evet.
Gençler buraya inin.
Ya dört numara bir ya seni zan sen kon Ayaz Gaming konuştu zannettim ya.
Kardeşim ee, yok Ayaz Gaming'i konuşturacağım senin için.
Oğlum siz nereye atladınız?
Onu bulacağız senin için, bulacağız onu.
Oo ben A K M ile başladım oğlum. Benim A K M'm var. Oo işaret bir şeyi buldum.
Benim de var.
Kanka işaret bir şeyi buldum.
İyi.
Kim lan o, size mi sıkıyor? Lan nasıl kastı lan?
Yo bizi sıkmıyor.
Kanka beni şu şu an tamam.
Help! Arabam.
Niye benimle gelmedin oğlum?
Aha.
Hayır.
Üç numara geliyorum.
üç numara geliyorum geliyorum geliyorum.
Bembendini bananini uva va va va.
Gel gel.
Lan at. Adam var.
Lan silah ver artık.
Bir tane daha adam var.
Hayırdır lan? Sen bizim adamı nasıl kesersin?
Awesome.
Gençler M dört var bunda, isteyen varsa alsın.
Awesome. Thanks.
Hadi bakayım. Ayaz Gaming gel buraya, seni bulacağım.
Abi yanlış okuyorum diye
Aha drop geliyor.
Oy.
söylüyorum. Aa!
Oğlum nereden sıkıyor bu?
Bilmiyorum.
Allah için tank mı geliyor?
Geliyorum. Oğlum sanki arkadan sıktı ya.
Tank mı geliyor?
Ben bakamam. Nerede bu?
Arkana bak, arkana, arkanda. İki numara. Buradan geldi adam.
Tankım var lan. Tank. Oğlum Ayaz Gaming var ve tankımız var şu an. Lan oradan kaç gel lan mavi.
Çıksın.
Mavi kaç oradan gel.
Dört numara arkadan dolan.
Burada burada ya.
İçeride.
Help!
Ay uzaktan vurdu ya. İçerideki vurmadı, uzak vurdu. Adam içer içeridekini alırsın ha.
Evet tank geliyor.
İçeridekini alırsın. Ya kardeşim vur artık ya. Bizi çek.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Al üç numarayı al, üç numarayı al. Çabuk üç numarayı al. üç numarayı kaldır. Arkanda.
Adam geldi.
Oğlum uzakta o. Kaldır adamı, adamı kaldır. Ya sen nasıl bir çocuksun ya. Tut artık şunu be.
Help!
Ya.
Ya.
Hayır ya. Oğlum bu tank ne alaka?
Kanka benim yanıma gel.
Fozzy. Lan bizim hakkımız yokmuş dışarıda öldük diye. Gençler bizi bir kaldırın be.
Ne?
Tankı arkası.
Tamam. Sen kaldır. Dört numara ve yok, he dört numarayı. Ha, benim de mi yokmuş?
Senin de yok.
Benim var zannet.
Dışarıda öldük.
I'm recalling
Boşa
Ben kendim üç
a
gitti ya.
numara zannet.
teammate.
Hakkımız boşa gitti kardeşim.
Kendim üç kendim üç numara zannediyorum ben.
Thanks.
Ama ben içeride öldüm ya.
Oğlum bu adam nereden hiç?
Böyle bir saçmalık olamaz.
Yanında gözükmüyor bu Ayaz Gaming. Nerede bulacağız biz bunu?
O bazen pusuyor. Hayat pitonu gibi. Lan tank. Kanka tank ne alaka?
Buldum getirdim işte oğlum ya.
Tankla gelmiş şuna bak. Zenginlik. Bildim. İçinde yangın tüpü var lan bunun.
Oğlum bizi de alsaydınız be kardeşim. Geliyorum.
<laughs> Dört numarayı niye almıyorsun?
Neye gidiyorum oğlum? Gel dört numara.
Ay.
Wait.
Dört numara. Biz biz etkinliğin dışında öldük ya. Biz etkinliğe gidince canlanmamız olacak.
Wait.
Gidin o zaman.
Et, etkinliğe gidersek canlanmamız olur bizim. Adamı ezdim.
Ben. Ulan o zaman dört kişiyiz değil mi biz?
Adam var. Karşıda adam var.
Dal dal dal. Bot o bot.
Watch out! Watch out!
Ezsene onu.
Yavaşla atlayayım.
Ez onu.
Hayır. Ben bas direkt bas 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 bas.
Karşıda adam var ha herhalde.
Watch out!
Nerede?
Araba var orada.
Yo yo normal araç.
Orada araba var.
Adam yok orada.
Ay yok, fişek attı.
Orada çıkıyor. Oradan atmadı.
Fişek attı. O atmadı mı?
Şuraya buggy mi gelmiş? Ha, o da normal. Şeye bas gidelim ya hadi.
Her taraftaki normal o zaman. Biz de normaliz o zaman.
Şeye doğru gidelim. School'a doğru gidelim. School'a doğru.
Bizim araba da normal.
Nereye gidiyoruz lan?
Skula skula. Okul.
Ulan
Okul kapandı, şimdi okula gidiyoruz. Burada okuyacağız.
Hadi kardeşim bas artık ya.
ya bak sus, okulların açılmasına bak. Gel.
Çıkamıyor. Araba çıkamıyor daha dağa. <laughs>
Oğlum dört kişiyiz lan.
Kanka dört kişiyi bırak. <laughs> Bu araba ağır ya, çıkamıyor.
Oğlum Ayaz Gaming öldü mü?
Ne bileyim. Ben oyundan da çıkmış olabilir.
Bak şu ortada e, aparattan kurmuşlar. Shelter tarafı.
Nasıl ya?
Uzay köprüsü.
Allah! Kanka yavaş git. Hadi inek burada.
<laughs>
<laughs>
Bence inme inme. Adam sesi yok hiç. Dediğim yere gitsene. Şuraya gidelim gelin. Uzay köprüsü kurmuş. Alırız. Gelin gelin gelin. Robot gelir belki. Gel. Gel gel gel.
This ends now.
Kanka gel.
Gelsin. Fozi Fozi
Marked a vehicle.
Dur benim mermi benim.
gel Fozi.
Prime still breathes.
Oğlum tam
How
Gel Fozi kanka.
gitmemiz lazım. Hadi robotu verecek.
Gel. Gelmezse ne olacak? Ben şu an haritaya bakıyorum.
Gelmezse de loot'unu alırız adam. Bak robotu verdi ya.
Geldi.
Robotu oraya verdi ya. Bir numara gel artık.
Kanka.
Kanka ben süreyim lan.
Kanka.
İn lan. Feyzo in.
Gel gel gel. Bin vereceğim, bin vereceğim.
Feyzo in. Ben süreyim.
Bin vereceğim.
Feyzo in.
Bin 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 bin. Oğlum binsene.
Feyzo in. Feyzo.
Bin almayacağım seni ha.
Ya kanka bin boş ver ya. Kanka bin boş ver.
Lan bin artık şuna.
Watch out!
Kanka ha.
Manyak ya.
Megatron'u aldılar
Ha, böyle bu
Enemies ahead!
kanka ya.
Hayır, robota gidiyoruz lan, bekleyin.
Watch out!
Hadi.
Robota gideceğiz.
Lan ne robotu?
Bir tane bayağı
Robota gideceğiz, ona kafa atacağız. Gel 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 gel.
Buradan gidelim lan.
Sakın atlamaz. Atlarsan ölürsün. Hiç yavaşlamayacak. O robot bunun içinde hasar veremiyor. Rahat ol.
Mavi bana baksana arabanın içine. Mavi bana baksana arabanın içine.
<laughs> bakıyorum. E ne olmuş?
Allahu Ekber Allah.
Tamam çevrilmiyor değil mi?
Nerede o?
Dümdüz.
Bak hareket etmiyor. Bu lavuk ne yapıyor ya? Salmış robotu bence.
Lan yakıt bitecek. Dur ben yakıt doldurayım.
Dur be kardeş.
Sen doldur.
Kafa atacağız oraya.
Ha doldurdum.
Ölürsek senin suçun.
Ölürsem kabrime gelme istemem. Ha gidiyor ya.
Marked a location.
Tamam olmadı. Kanka.
Tek başınadır o ya.
İneceğiz tamam mı? Dur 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 inmeyin inmeyin. Yanına git yanına git.
Watch out!
A
Yanına git.
Bırak gelsin gelsin.
İki tane araba mı gidiyor arkasından?
Ha üç numara sen de mi buradaydın lan?
Marked a location.
Yok bir tane.
Bas bas bas, aracı dalıyor.
Yok bize de alıyor. O arkadaşı.
Hiçbir şey yapamaz. Eve git eve git eve git eve git. Eve doğru git.
Eve git.
Aa!
Eve doğru git, öldük, eve doğru git.
Kanka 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 eve.
Vuramaz. Ona fazla hasar veremez.
Sıkamıyor. Solsuz.
Oynayamıyor oynayamıyor. Hemen inmeyin. Bence hemen inme.
Yo biz şey yaptık ki girdik evin içine.
Bomba atın bomba atın ben bomba atın.
Helal sana.
Our vehicle is smoking!
Adamını çekin, adamını çekin.
Patlatın onu.
Adam baygın, acele etmeyin. Kaldırmaya gidiyor, kaldırmaya gidiyor. Adam kaldırmaya gidiyor. En yakın kaldırmaya gidelim. Acil acil acil. Aa birileri daha ona sıkıyor lan. Baygını buldunuz mu?
Gelin gelin Megatron'u kovalayalım ya. Lan öyle kaçış mı var?
Oğlum atla gidiyor lan bunlar.
Oğlum gizli oda anahtarı buldum. Aa uzakta ya şurada.
Megatron'u kovalıyorum ben.
Awesome. Thanks.
Kaldırmaya gidiyor.
Neyle gideceğiz?
I got supplies.
Aa daldılar lan bunlar.
Kanka beni alın beni alın.
Dolu bot mu?
Oğlum alın lan birbirinizi.
Awesome. Thanks.
Ama bende gizli oda anahtarı var ama.
Fezo sen gittin de biz ne yapacağız burada?
Dur bakayım. Sıkıntıdayım ben şu an.
Oğlum Fezo.
Arkandan araba geliyor he.
Ay anasını, Allah belanı versin.
Watch out. Watch out.
Allah'ın belası ya. Hayır hayır, vuramazsın buradan. Buradan vuramazsın kardeşim.
Lan Fezo.
Kanka.
Ha.
Hayır be, hayır be.
Kanka galiba ben Ayaz Gaming'i buldum. Karşıya bak, bir tane araba şey atıyor.
Galiba ben öldüm.
Bir tane araba drift attı.
Oğlum Allah.
Ferrari ile. Galiba Ayaz Gaming.
Oğlum bizi bırakıp niye gittiniz ya?
Araç geldi lan buraya.
Ölüyoruz ya burada.
Burayı bastılar.
O drift atan.
Oy, Megatron'a dalıyorlar.
Zenginler mi?
Gel gel gel, Ayaz Gaming burada. Megatron'u patlattı ekibi.
Yemin et.
Pablo'nun ekibinin onu.
Yalan. İnanmam.
Bak şimdi vuracağım Ayaz Gaming'i, izle.
İnanırım.
Dört kişiler.
Hı.
Bir.
Oğlum harbiden onlar lan, onlar lan.
İki.
Tamam.
Üç.
Kanka şu orada ara, ara, araç garajı var, oraya gidelim mi?
Awesome. Watch out.
dört x isteyen var mı?
Dört. Oğlum bana bir destek atın artık ya.
Oğlum nasıl gelelim? Tek
Araç yok mu?
Gelmeye çalışıyoruz.
başına gittin oraya kadar. Ben de araç
Ayaz,
Yok.
almaya gidiyorum zaten.
Ayaz Gaming'i sıkıştırdım kardeşim. Çabuk gelin buraya. Aracın arkasında yatıyor lavuk.
Onu yumruklayalım mı?
Acil gelmen lazım ama acil.
Hı, hadi.
Watch out.
Ha. Ha.
Ay bir kişi kaldı bak, bir kişi kaldı. Oğlum gelin artık lan şuraya.
Ayaz gelmiş orada.
Marked a vehicle.
Büyük ihtimal. Al Megatron'u yeniledi ya.
Oğlum nasıl gelelim? Tek başına gittin oraya kadar.
Megatron'u yeniledi ya. Mermim yok ya.
Ne?
Şimdi basacak buraya. Ha, geliyor. Bir şey yapamaz.
İki numaranın yanına git. İki numaranın yanına git.
Gelsin. Evin içinde kal.
İki numaranın yanına git.
Evin içindeyim, evin içinde.
Ha.
Geliyorum.
Yok lan. Aa sen ne buldun?
Dur geliyor. Dayan biraz daha dayan.
Geliyorum.
Ya oğlum.
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Kıracaksın arabayı ya.
Adamlar bastı burayı.
Geliyorum.
Oha! Nasıl girdin lan oradan? Ya kardeşim gelin dedim size ya. Tek başıma savaşıyorum orada ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Tek başına tek başına gittim.
Orada tek başımaydım. Savaş cebeç.
Evet oğlum sen tek başına gittin.
Bak binada da adam var ha. Adamların kaldırıyor biri büyük ihtimal. Dikkat et.
Dur bomba atacağım.
Kaldırma tarafına baksana bir, orada adam var.
Yok yok.
Oğlum Megatron boş salsanıza. Ha, binmişler. Oğlum bunlar çıktı çıktı buradan çıktı.
Ağlama. Yok. Hala sürüyorlar.
Buradan çıkmışlar.
İçerideler mi?
Boşuna bomba atma. Bence.
Watch out!
Yo yo bir ses var, bir ses var, bir ses var.
Yoklar orada.
Çıkmamışlar, çıkmamışlar. Hayır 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 hayır. Gel tut beni, tut beni, tut beni. Şurada tut, gel gel.
Atladı.
Yukarıda.
Atladı atladı atladı.
Tek başına yapamazsın. Tek başına yapamazsın kanka gel. Gel tut beni kanka, tek başına yapamazsın.
Helal sana be. Vurdun mu onu?
Kanka gel gel. Üç numara. Oğlum kafanıza sokayım. Kafanıza sıçayım. Ya oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Please recall me.
Oğlum P doksanı var lan onun.
Ha üç numara. Mavi. Ben kaldırmaya gitsene, tek başınıza yapamazsınız.
Got it.
Mavi.
Ya dur bir
Dur.
Mavi kaldırmaya bitiyor.
Yaptım.
Bir dakika kaldı. Koş. Lan koş yerim bana. Vuramazsın, vuramazsın.